Merhabalar sevgili Kova burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili kovalar. Bugün sizin için kahve falı bakacağım arkadaşlar. Hazır mısınız? Şöyle genel olarak bakacağım. Kahvemi içtim, sizin niyetinize kapattım. Hazırsanız başlayalım. Evet kova burçları, neyse haliniz o çıksın falınız diyerek şöyle fincanımı açmak istiyorum sizler için. Bakalım iyi olanı, güzel olanı alın, kabul edin lütfen sevgili kovalar. Evet, şimdi şöyle telvemizi iyice bir düşürelim arkadaşlar. Şimdi hane içi konular yansımış direkt. Yalnız onu söyleyeyim. Hane içerisinde bir sıkıntı attınız. Bir şeyler çok üst üste gelmiş. Aile içinde, hane içinde yaşanan problemler, sesler yükselmiş biraz. Kalpler kırılmış biraz. Belki siz kırıldınız, belki birilerini kırdınız olabilir. Ama hane dışından birileri içeriği böyle etkiliyor arkadaşlar. Hane dışından insanların konuşmaları, lafları, sözleri, dedikoduları yansıyor hane içine. Bazı şeyleri şu an yeni yeni daha iyi görmeye başladınız. Şunu söylemek istiyorum. Bu dönem o kadar farklı bir geçiş süreci yaşıyorsunuz ki. Kim iyi, kim kötü, kim dost, kim düşman çok güzel görüyorsunuz bunu. Tabii insan hani bunu görürken bu her zaman iyi hissettirmiyor. Bazen gerçekten dostunuz bildiğiniz bir insanın size yanlış yapabileceğini görmek, hissetmek bu da sizi yaralıyor olabiliyor sevgili kovalar. Böyle bir dönem ve düşmanınız olarak hissettiğiniz bir insandan iyilik görmek mesela o kadar karışıyor ki bazı şeyler. Bu ara bir tuhaflık var üzerinizde. Yaşanan durumlarda böyle bir tuhaflık sezgiliyorsunuz, hissediyorsunuz. Ama şunu söyleyeyim, çok iyi niyetlisiniz, çok güzel niyetlisiniz. Hayatınızda güzel bir sayfa açmaya da hazırlanıyorsunuz arkadaşlar. Bir taşınma durumundan son anda vazgeçme ihtimaliniz var. Eğer vazgeçiyorsanız bu sizin için olumlu. Taşınıyorsanız da olumlu ama şöyle bir şey, sizin için hayırlı olanı seçeceksiniz arkadaşlar. Bakın bir ev konusu ama birçoğunuz taşınma düşünüp daha sonra vazgeçecek görünüyor. Evet, şimdi çok sinsi bir insan var arkadaşlar. Çevrenizde o kadar sinsi bir insan ki. Yani yüzünüze gülüyor. Bakın yüzünüze karşı gayet gülüyor, gayet iyi niyetli, sevecen.
Ama ardınızdan konuştuklarını duysanız gerçekten çok şaşırırsınız. Gerçekten şok olursunuz. Sinsi bir insanın enerjisi yansımış fakat sizi hiçbir şey üzemiyor arkadaşlar artık. Ben kova burçları olarak sizde şunu görüyorum. Vazgeçmekse vazgeçeceksiniz. Çok önemli değil. Bakın bu zamana kadar kandırıldığınızı düşünüyorsanız, aldatıldığınızı düşünüyorsanız hepsiyle ilgili gözleriniz açılıyor. Hepsini fark ediyorsunuz. 10 güne kadar arkadaşlar asla gelmez dediğiniz bir insan gelebilir, bilginiz olsun. Hiçbir zaman onun gelmesini beklemiyorum dediğiniz bir insan, haber almam dediğiniz bir insandan haber alabilirsiniz. Ya da ulaşmaya çalışıyorsunuz günlerdir. Ulaşamıyorsunuz, 10 gün içerisinde ulaşabilirsiniz. Böyle bakın bir anda yaşayacağınız sevinçli bir haber ve sevinçli bir görüşmeye işaret etti. Ve bunun 10 gün içerisinde olacağını gösteriyor arkadaşlar. Şimdi kova burçları olarak bakın burada bu ara rüyalar, çok rüyalarınızdan etkileniyor olabilirsiniz. Manevi anlamda kendinizi çok dinliyor olabilirsiniz. Ya rüyalarınızdan etkileniyorsunuz ya böyle yaşadığınız bir olayın manevi boyutunu belki hissetmeye çalışıyorsunuz. İşte ben bunu neden yaşadım, neden oldu? Daha böyle olaylara bakış açınızın da değiştiğini görüyorum arkadaşlar. Bir adak adamış olabilirsiniz. Belki unuttunuz, hatırlamıyorsunuz ama hatırlayacaksınız. Çünkü bir dileğiniz olacak sizin. Hatta şöyle bir şey görüyorum. Yani siz bir şey dilemişsiniz arkadaşlar. Bir şey istemişsiniz ama çok uzun zaman geçmiş üstünden. Unutmuşsunuz siz onu. Yani unuttuğunuz bir şeyin tekrar böyle gündeme gelip hani bir dileğinizin olması, bir mucizenin gerçekleşmesi gibi düşünün bunu. Çok şaşıracaksınız. Ondan sonra bakın ardında bir adak adadığınız görünüyor. O adağınızı da gerçekleştireceksiniz. Şimdi burada yalnız başınıza çok düşündüğünüzü görüyorum. Yani şöyle söyleyeyim, yalnız kalmışsınız, düşünüyorsunuz, diyorsunuz ki işte neden bu kadar yalnız hissediyorum, niye bu kadar yalnız kaldım, etrafımdaki insanlar neden gitti, beni bıraktılar, uzaklaştılar, bir şekilde hayatımdan gittiler, niye böyle bir şey yaşadım, bunları düşündüğünüzü görüyorum. Ama bakın giden gitsin sevgili kovalar, niye bu kadar üzülüyorsunuz ki? Şunu söyleyeyim, gerçekten seven insan yanınıza geliyor, gelecek de. Hatta şöyle, bakın burada birisini görüyorum. Herkese ardını dönüp, yani kimseye aldırmayıp yanınıza gelecek. Asla gelmez dediğiniz bir insan gelebilir arkadaşlar. Çok şaşıracaksınız sevgili kovalar. Böyle Ben bugün bakın sizin bakımınızda bunu özellikle gördüm. Asla dediğiniz konular, imkansız dediğiniz konularla ilgili çok tuhaf garip şeyler yaşayabilirsiniz. Yani imkansız olmaz dediğiniz şeylerle ilgili. Evet. Arkadaşlar şöyle akrabalar içinde yapılan konuşmalar veya işte bir komşunuzla falan mı aranız bozuldu? Bir toparlayacaksınız onu birincisi. İkincisi iş konusunda gizli saklı bir şeyler dönüyor. Yani kimse böyle tam açık bir şey konuşmuyor. Siz böyle bir sır dönüyor sanki iş ortamınızda. Bu gizli saklı neyse onu öğreneceksiniz. Hatta bunu 1-2 hafta içerisinde öğreneceksiniz. Çok da önemli bir şey değil ama niye gizleniyor, niye saklanıyor onu da anlamıyorsunuz yani. Bu arada yatırım yapmakla ilgili düşünceleriniz varsa bir miktar bekleyeceksiniz. Özellikle bazılarınız işte bir arsa alımı falan yapabilir. Bazılarınız ev alabilir. Bazılarınız daha farklı yatırım yöntemleri deneyebilir. Ama yatırım yapacak olan kovalar için şunu söyleyeyim. Güzel karlar elde edeceksiniz arkadaşlar. Yani her şeyi hani böyle yeri zamanında yapacaksınız. O da önemli. Şimdi siz bir adım atarsınız ama hiç yeri olmaz, hiç zamanı olmaz. Orada zarar edersiniz değil mi? Ama sizde öyle görmüyorum. Tam böyle yerinde zamanında yapacağınız şeyler var. Özellikle de böyle yatırım konularıyla ilgili yapacaklarınız size kar getirecek, kazandıracak. Maddi olarak da iyiye gideceksiniz. Ama şunu söylemek isterim. Çok böyle hızlı birdenbire yükselişler gibi düşünmeyin bunu. Zamana yayılan durumlar gibi düşünün. Ve zamana yayılan durumlar aslında çok daha temeli sağlam, yani kazançlar, daha olumlu temeli sağlam kazançlar getirecektir size. Bakın bir tarafta aile ile ilgili çözümlenmesi gereken durumlar çözülürken bir taraftan maddi bir ferahlığın olduğuna işaret ediyor. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.